Basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonra soru cevap kısmına geçebiliriz.
Sim, acho que há um sabor amargo em termos de, do resultado. Naturalmente entramos a perder, é sempre difícil, num derby entrar a perder é sempre muito difícil, mas a equipa reagiu bem. Os jogadores tiveram coragem, tiveram determinação, conseguiram pegar no jogo. Os primeiros cinco minutos depois, obviamente, tivemos alguma dificuldade, mas depois conseguimos pegar no jogo, criámos uh, várias situações para poder concretizar. Uh, não conseguimos concretizar, uh, esse acho que foi o aspecto que nos penalizou fundamentalmente, mas a equipa trabalhou, uh, os adeptos devem estar satisfeitos com o trabalho da equipa. Obviamente não estamos satisfeitos com o resultado, nem, nem os adeptos, nem, nem, nem o treinador, nem os jogadores, mas trabalhámos muito. Na segunda parte continuámos a procurar, chegar, a criar situações, voltámos a criar três ou quatro situações para poder concretizar. Não conseguimos concretizar, o futebol tem isto também, mas eu acho que, que foi um bom jogo, um derby muito bem disputado, as duas equipas a querer ganhar. Obviamente a equipa do, do Gala, depois de estar a ganhar, procurou defender-se bem também, mas foi um, um bom jogo. Acho que o resultado justo seria o empate, porque acho que na realidade foi injusto esta derrota.
Kaybetmek tabii ki her zaman kötü. Ee, kaybetmek her zaman kötü tabii ki. Ee, bugün çok erken bir gol yedik. Maçı aslında tabiri caizse mağlup başladık. Ama oyuncularımın bu golden sonraki gösterdiği reaksiyondan dolayı aslında e, mutluyum. İyi bir reaksiyon gösterdik. Denedik, çalıştık. İlk yarı e, fırsatlar da yakaladık ama bir türlü e, sonuçlandıramadık. Golü bulamadık. E, ikinci yarı aslında daha da iyi olduğumuzu söyleyebilirim. İkinci yarı e, iyi bas baskılı oynadık. Öndeydik. Yine çok şans yakaladık. Bir türlü ama golü bulamadık bildiğiniz gibi. E, tabii kaybedince e, taraftarın mutlu olmadığını biliyorum. Ben mutlu değilim. Takım mutlu değil. Oyuncularımız mutlu değil. E, kazanmamız gerekiyordu. Ama şunu söyleyebilirim. Oyuncularımın gösterdiği çaba, <clears throat> bu maçtaki mücadele hırsı bence iyiydi. E, denedik. Çok uğraştık. Olmadı tabii. E, iyi bir derbi olduğunu düşünüyorum. İki takım da kazanmak için oynadı. Bence iki takım da iyi mücadele etti. E, maalesef e, rakibimiz kazandı. E, ama şunu söyleyebilirim. E, bu maçın hakkı bence biraz daha beraberlikti. Bence kaybetme, kaybetmeyi hak edecek bir futbol oynamadık.
Furkan Yıldız, sizinle başlayalım.
Furkan Yıldız, A-Spor. E, hoca aslında göreve geldiğinden bu yana çok fazla hakemlerle ilgili konuşmadı tarzı gereği. Ama e, bu akşamki derbinin hakemiyle ilgili olarak bir e, açıklama yapmak ister mi? Çünkü çok tartışmalı iki pozisyon var. Bir Cenk'in pozisyonu, penaltı pozisyonu ve bir de Colley'nin kırmızı kartı var. E, düşüncesi, yorumları nelerdir? Teşekkür ederim.
Sim, eu já disse isso. Eu não sou muito de falar com árbitros, porque, pronto, eu respeito o trabalho dos árbitros. Eu acho que os árbitros uh, também cometem erros. Mas, na verdade, já começa a ser demais, porque não é só hoje penalti claro sobre o, o Genç. O Tosun foi penalti claro, tem que ser marcado. Uh, e da mesma forma que, é, que o lance de vermelho do, do Colley tem muitas dúvidas. Eu já vi o lance muitas vezes. Ele vai no chão, toca na bola em primeiro lugar. Uh, o jogador até a perna que tem no ar é à esquerda, depois queixa-se da direita. E, portanto, uh, tenho muitas dúvidas. Mas se, se o V A R serve para chamar a atenção a um árbitro, porque é para uma eventu-, eventualidade de haver um cartão encarnado, tem que também fazer a mesma coisa em relação ao penalti. O penalti é claro, mas o penalti já é o quarto. Dois penaltis aqui com a Adana Demirspor, um penalti em Sivas, clarinhos, e agora um quarto penalti. E eu isso não vou aceitar nunca. Uma coisa é eu não falar do trabalho dos árbitros, de respeitar o trabalho dos árbitros, outra coisa é prejudicar a minha equipa. Sempre que prejudicarem a minha equipa, eu vou sempre falar isso aí, porque eu não posso aceitar isso. Isso não posso aceitar, porque isto é prejudicar o Beşiktaş, é, é prejudicar o trabalho dos jogadores, e isso não se pode aceitar. É um penalti claro, não tenho dúvidas em relação a isso. Eu já vi as imagens duas, três, quatro vezes e não tenho dúvidas em relação a isso.
Şimdi tabii ki evet, hakemlerle ilgili konuşan bir hoca değilim genellikle ve yaptıkları işe saygı duyuyorum. Hakemlerin hata yaptığını da biliyorum. Hata yapabilir hakemler. Fakat bu hatalar artık fazla olmaya başladı. Bunu da söylemek zorundayım. Zira bugünkü Cenk'in pozisyonu net penaltı. Ben üç dört kez izledim. yüzde yüz penaltı. Ee, Omar'ın V A R'ın çağırıp kırmızı verilen pozisyonu bence çok şüpheli bir kırmızı kart. Yani V A R'ın çağırmaması gereken bir durumdu. Fakat şöyle bir durum var ortada. V A R bu kadar şüpheli bir kırmızı karta çağırırken Cenk'in gerçekten net penaltısına e, hakemi çağırmıyor. Burada bir sorun var aslında. Aslında bu ilk defa ilk verilmeyen penaltımız değil. Adana Demirspor maçındaki penaltımız verilmedi. Sivas Spor mücadelesinde biliyorsunuz V A R'dan penaltımız döndü. Bugün dördüncü kez penaltımız aslında verilmiyor. Ya şimdi hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum, sevmiyorum. Fakat şunu da net söyleyebilirim. Çok çalışıyoruz. Oyuncularım çok mücadele ediyor. Beşiktaş'ın hakkını da yenmesine izin vermek, vermem. Yani Beşiktaş'ın hakkının yenmesini kabul edemem. Bu yüzden bunları konuşmak zorundayım. Tekrar söyleyeyim. Cenk'in pozisyonu net penaltı ve Omar Colley'in pozisyonunda kırmızı kart değil. E, V A R'ın orada çağırıp Cenk'i çağırmaması da bence onu anlamıyorum neden öyle olduğunu.
Buyurun.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Ee, bir sıfır yenik başladı dediğiniz gibi Beşiktaş.
Começamos o jogo um a zero, né?
Buna rağmen yine böyle hala e, kol, defansif futbolu sürdürmesi doğru muydu?
Mas mesmo seja assim, você acha que é correto você jogou defensivo também depois de um zero?
Porquê é que eu joguei defensivo, que eu não estou a perceber? A minha equipa foi a equipa que mais criou oportunidades. Como é que jogámos defensivo? O que é que é jogar defensivo? Não sei. É porquê? Porque jogou... Não jogámos ofensivamente, a equipa não criou oportunidades de golo, não criou situações de golo. Não concordo nada com a sua apreciação.
Yani bugün defansif oynadığımı düş- oynadığımızı düşünmüyoruz. Yani defansif oynamış olsaydık bu kadar fırsat yakalamazdık. Hani size katılmıyorum. Yani bugün biz defansif oynamadık. Gayet de e, hücum odaklı oynadık. Fırsatlar yakaladık zaten. Yakaladığımız fırsatlarda defansif oynamadığımızın bir göstergesi. Ya bu soruya katılmıyorum.
Defensivamente não tem nada a ver com o nome dos jogadores. Eu acho que a senhora quer falar sobre o nome dos jogadores. Não, não é bem só se a equipa jogou defensivamente ou ofensivamente, porque isso são outras coisas. Não é?
Yani dediğimiz gibi bu farklı durumlar. Yani defansif olarak tabii ki de defansif oynama özelliğimiz var. Bazı durumlarda oynamak zorundayız ama teknik olarak e, biz bugün bence gayet yerinde ofansif olarak oynadık.
Hocam geçmiş maçlarda özellikle e, son maçlarda Semih kurtarıcı rolündeydi.
O Semih estava boas ações, ele jogou também ala esquerda, porque jogou ala esquerda.
Fakat bu karşılaşmada Semih kanat oynadı. Yani kanat oynamasının nedeni nedir? Artı e, ve hücum pres yapan, koşan, coşan e, ve bu karşılaşmada e, oyuncu değiştirene kadar, Ghezzal oyuna girene kadar, e, hatta e, sahanın en çok e, koşan oyuncusunun oyundan alınması e, sizce e, ne ifade ediyor?
E então fazer pressão normalmente a, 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 a entrar o jogo, o jogador que correu mais no campo saiu.
Ve
Sim, sim.
E, kimi kastediyorsunuz? En çok koşan oyuncu?
Rashica
E, Rashica.
Sim, sim, sim.
ha, ve e, artı oyuna aldığı oyuncular performans olarak yetersiz mi?
O jogador saiu, correu muito, saiu.
Çünkü geçmiş yıllarda yapılan e, hatalı transferler, e, yani hocanın kabahati değil ama geçmiş yönetimlerin kabahati, e, istikrarsız bir kadro mu e, bu olayı bu hale getirdi?
Acha o jogador entrar no jogo, eles deram tem jogadores. Antigamente o Beşiktaş contratou jogadores insuficientes. Então temos um plantel insuficiente. O que você acha agora?
Para já, o... começo pela primeira parte da pergunta. Quem... O, o Semi começou o jogo a ponta de lança. Não, não começou a jogar do lado esquerdo. Depois, obviamente que as trocas de posicionamento, o Tosun acabou por ficar no centro e o, e o Semi acabou por ficar um pouco mais, mais vezes um pouco à esquerda. Mas aquilo que estava planeado era aquilo que, que na realidade, como a forma como iniciámos o jogo, com, com o Semi a jogar mais na zona central do campo. Mas pronto, é, isso é o normal, faz parte da dinâmica do jogo. E, mas eu estou satisfeito com o trabalho deles. Depois, em relação ao Rashica, o Rashica eu tive em dúvida se ele podia jogar sequer, porque ele teve com febre estes dois últimos dias. Uh, estava debilitado e, portanto, correu muito, trabalhou muito, correu muito, trabalhou muito. Mas obviamente que era preciso refrescar a equipa. A partir daquele momento era muito importante refrescar a equipa, coloquei-o na parte central. Acho que o Ghezzal entrou muito bem. Foi pena não ter feito o golo, aquela excelente oportunidade que teve para fazer golo. E, portanto, a equipa Eu acho que devem estar, devemos estar satisfeitos com o trabalho dos jogadores. Os jogadores trabalharam muito, lutaram muito, procuraram tudo para chegar a, ao empate, porque na realidade entramos o jogo a perder e isso é que não, não devia ter acontecido. Acho que só nos últimos dez, quinze minutos finais eh, entrou muita ansiedade no jogo, querer fazer tudo, podíamos ter feito, tomado outras opções, mas de qualquer maneira acho que os jogadores fizeram tudo para poder ter outro resultado e mereciam ter outro resultado.
Semih aslında mücadeleye e, dokuz numara pozisyonda başlamıştı merkezde. E, ardından maç içerisinde futbolun dinamiklerinin de bazen gerektirdiği gibi e, sola da e, geçti, siz de dediğiniz gibi. Ama ilk planımız e, Semih'in zaten e, önde olmasıydı, merkezde dokuz numara olmasıydı. Ama bunlar olabiliyor. O, Semih'i o tarafa da kaydırdık maç içerisinde. Onun performansından dolayı mutluyum ben. Çok çalıştı. E, Rashica özelinde e, aslında ateşi vardı onun birkaç gün öncesinde ve bugün maça da yüzde yüz olup olmayacağını bilmiyorduk ama tabii ki e, sizin de gördüğünüz gibi e, gayet iyiydi. Çok koştu, çok çabaladı, e, çok kendinden çok verdi ve orada biz de bir taze kan değişiklik olarak düşünüp e, Rachid Ghezzal'ı oyuna aldık. Bence çok iyi girdi oyuna, etkisi iyiydi. Hatta çok net de bir fırsat yakaladı. Çok iyi bir pozisyon olmadı. Atamadı. E, ama temel anlamda şunu söyleyebilirim ben e, oyuncularımın gösterdiği mücadeleden dolayı e, mutluyum. E, gerçekten iyi savaştılar sahada. Beraberlik için çok mücadele ettik. Maalesef çok olmaması gereken bir şekilde maça bir sıfır yenik başladık. O yüzden bunun üzerine çok beraber golü bulmak için çok mücadele ettik. Ee, ama son on on beş dakikada da biraz gergin olduğumuzu söyleyebilirim. O gol gelmeyince biraz hatalar yaptık orada. Rakibimize fırsatlar verdik. Son on on beş dakika biraz koptuk oyundan. Bu da derbi havasında normal olabiliyor. Ama dediğim gibi temel anlamda ben oyuncuların mücadelesinden ve yani savaşma ruhundan memnunum.
Şafak Bey.
Şafak Malatya Play Spor. Hocam hafta içerisinde Nevzat Demir Tesislerinde yaptığınız toplantıda ön alan baskısından bahsettiniz ve kolektif oyuna vurguda bulundunuz.
Durante a semana, fazer você falou sobre a pressão alta, de jogar coletivo.
Fakat mevcut kadroda kolektif oyunda Salih'in sakatlığını göz önünde bulundurursak Demir Ege gibi bir oyuncu vardı.
Então, o Salih estava lesionado.
E, Amartey tercihinizin altında oyunu tutmak mı yatıyordu?
E temos Demir Ege. Então, temos Ege.
Temos quem? É, é,
Ege, meio campo, Ege.
Dem- Demir Ege.
é seis, pá. Então quer dizer, não querem um jogador que joga aqui, querem um seis mais? Dois seis? Me explica.
Oy, oyunu tutmak mı yatıyordu?
Não, não, não.
E, veya kolektif futbolda?
Yani zaten e, Demir Ege'yi oynatsaydım oyunu çok tutmak istemiş olurdum. Çünkü o tam bir altı numara olduğu için yani yine Al-Musrati ile beraber zaten çok geride kalırdık.
Teşekkür ederim. E, Amartey'in performansıyla alakalı da özellikle yorum yaparsanız çok sevinirim.
Que você acha sobre o rendimento do Amartey?
Teşekkür ederim.
Como ele jogou, você acha?
Chegou ao nível dele, esteve bem, procurou chegar à frente, pressionou na frente. Tem características diferentes do Ego. O Ego é número seis mesmo, quer dizer, só se fosse, afinal querem que eu jogue mais à defesa. Só se for isso. Ou então a gente gosta de uns e não gosta de outros, não sei. Mas eu não tenho essa apreciação. Enquanto treinador não tenho esse tipo de apreciação. Mas percebo a sua pergunta, com certeza, e respeito a sua pergunta.
E, aslında sorunuzu anladım. Saygıda duyuyorum dediğiniz ama Demir Ege'nin oynaması daha oyunu tutmak defansif olurdu. Amartey bence bugün istenilen elinden geleni kadar yapmaya çalıştı. Önde basmaya çalıştı. Öne gitmeye çalıştı. Dediğim gibi bu tarz e, onu ona tercih etmek gibi konular zaten benim çok hoşuma giden konular değil konuşmak. Ama Amartey'nin performansı özelinde elinden geleni yaptı bugün. Öne gitmeye çalıştı. E, baskı yapmaya çalıştı.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Genç, Habertürk. Ee, şunu sormak istiyorum. Ee, hücumda bugün Cenk Tosun seksen dakika sahada kaldı.
O Cenk jogou oitenta minutos hoje.
Ee, yani e, Muleka ve e, Aboubakar da son on dakikada girdi.
Temos Aboubakar e Muleka eles entraram já nos últimos dez minutos.
E, bu noktada Cenk'in performansından e, memnun mu ve Aboubakar'ın e, bu fiziksel durumu ne aşamada, bunu öğrenmek istiyorum.
Então, você está satisfeito do rendimento do Cenk Aboubakar fisicamente, como ele está agora?
Teşekkür ederim.
Aboubakar.
É normal, o Aboubakar teve muito tempo sem jogar, está a recuperar os ritmos deles. Uh, penso que está perto de começar a ter mais, mais minutos e poder ter mais minutos de intervenção em jogo. Mas teve muito tempo lesionado. Um jogador quando está muito tempo lesionado para, para recuperar os seus ritmos não é fácil, ele vai entrando, mas esperamos e vai ajudar muita gente neste campeonato, seguramente. E vamos uh, esperar que ele, o mais rápido possível, possa dar um contributo durante mais tempo, sim.
Şimdi Aboubakar tabii bir sakatlık geçirdi. Onun özellikle söyleyeyim. Ve sakatlık sonrası bir oyuncunun ritim kazanması pek kolay değil. O yüzden o giriyor maçlara. E, çok uzun süre alamıyor ama daha fazla uzun süre alacağını biliyorum. Umarım kısa zamanda e, oyun ritmini kazanıp Aboubakar sezonun geri kalanında bize yardımcı olacak.
Rezan Yetiş, T V Spor. Ee, hocam maçın başında planladığınız oyunu sahaya ne kadar yansıtabildiğinizi düşünüyorsunuz?
Então, sua estratégia antes do jogo, você acha que funcionou?
Çünkü erken gelen de bir gol vardı ve bu gol, erken gelen gol sizin hücumsal anlamdaki etkinliğinizi ne kadar zayıflattı diye sormak istiyorum.
Dois gols. Sofremos gol muito cedo, então você acha que afetou muito nossos planos?
İlk yarıda Beşiktaş'ın sadece tek bir isabetli şutu vardı. Bunun bir sebebi var mıydı yoksa erken gelen gol müydü?
Tivemos só um chute na baliza. İlk yarıda mı?
Teşekkürler.
E, onu duyamadım. Tek na primeira parte do jogo só tivemos um, um remate na baliza.
İlk yarıda, evet, ilk yarıda.
Mas tivemos várias oportunidades de golo. Várias oportunidades. Em que os nossos avançados chegaram tarde, porque senão podíamos ter, podia ter acabado em golo, não é? E, portanto, sofremos um golo num pontapé de canto. Conhecíamos muito bem o que é que o adversário fazia. Sabíamos claramente o que é que o adversário fazia.
Mas estas coisas são assim. Só, não, só, não, só quem não está em campo é que, é que não erra. Portanto, cometemos aquele erro. Obviamente que isso durante os primeiros minutos nos afetou, mas depois estivemos sempre lá, no meio campo do adversário, a equipa sempre subida, sempre a tentar recuperar a bola alta. Eu, eu percebo, eu percebo muito bem as vossas questões. Sempre que, se, que não se ganha, é sempre porque devia jogar o um, devia jogar o outro, ou devia jogar assim, ou se devia jogar assim. Isso é perfeitamente normal. É aqui e em todo o mundo. Há trinta e cinco anos que eu, que eu percebo isto e, portanto, não tenho problemas em relação a isso. Não tenho dúvidas nenhumas que a equipa foi melhor do que a equipa, durante os noventa minutos, foi melhor do que a equipa do, do, do Galatasaray. E que não merecia ter perdido, isso eu não tenho dúvidas nenhumas.
Aslında fırsat yakaladık, evet. Belki dediğiniz gibi bir şut kaleyi bulmuş olabilir ama bence çok şans yakaladık. Ee, aslında sorunuza gelecek olursam Galatasaray'ın duran toplarda neler yapacağını biliyorduk aslında. Ondan analiz etmiştik ama yapmamız gereken bir hata yaptık. Golü gerçekten çok erken bu hata yüzünden yedik. Etkileme anlamında bence belki evet golden hemen sonraki bir on dakika on beş dakika etkilemiş olabilir ama sonrasında bence gerçekten iyi bir reaksiyon gösterdik. E, oyunu elimize geçirdik. Bence öndeydik. Önde basmaya çalıştık. Kaptırdığımız topları hemen yine önde almaya çalıştık. E, tabii şunu da anlıyorum. Kaybedince işte genel olarak her soru sorulabiliyor. O niye oynamadı, o niye çıktı. Her yerde böyle otuz beş yıldan beri futbolun hoca olarak içindeyim ve bu oluyor. Evet, haklısınız. Her şey sorulabiliyor. Ee, ama şunu da söyleyebilirim. Ee, bence bugün maçın çoğu e, anında genel olarak baktığımızda Galatasaray'dan daha iyiydik. Bunu da söyleyebilirim.
Buyurun.
Aydınlık Gazetesi Burak Özcan. Hocam kendisini ilk defa e, hakemlerle ilgili konuşurken gördüm.
Primeira vez você falou sobre o árbitro.
E, Türk hakemlerinin genel kalitesini nasıl buluyor?
O que você acha em geral qualidade dos árbitros?
Oyunu çok mu durduruyorlar veya çok mu faul çalınıyor?
Você acha que eles param o jogo muito?
Bir tercih olsaydı yabancı hakem yoksa Türk hakemi mi tercih ederdi?
Por exemplo, você poderia escolher os árbitros estrangeiros aqui na Turquia?
Teşekkür ederim.
Não, não, isso não faz nenhum sentido. Isso não faz nenhum sentido. Os árbitros fazem o seu trabalho e a gente deve respeitar. Agora, não podem é prejudicar uma equipa, isso não podem, isso, isso é outra coisa, não podem prejudicar a equipa, mas não é só o árbitro, é o V A R também. Porque eu já disse há bocado, se o V A R chama, chama a atenção em relação a um lance que, na minha perspectiva, não é vermelho, e não chamam o árbitro para ver um lance que é de grande penalidade, não é só o árbitro responsável, é o árbitro e o V A R também.
Yok, böyle bir düşüncem yok. Onlar işlerini yapıyorlar. Bir şey diyemem, saygı duyuyorum dediğim gibi. Çok mantıklı bir şey olacağını sanmıyorum. Fakat az önce de net söyledim. İş biraz fazlalaşınca hatalar ve hakkımızın yenmesi noktasına gelince burada sesimi çıkarıyorum ben. Ya bugünkü tekrar edecek olursam bugünkü durumu, ya kırmızı olmayan bir pozisyona V A R çağırıp net penaltıya çağırmıyorsa ya burada işte bir şeyleri söylemek zorundayız. Ama sadece bu maçın hakemi özelinde değil, V A R'ın da burada e, bir anlamadığım bir sorunu var çünkü dediğim gibi oraya çağırıp ona çağırmaması garip.
Son soru buyurun.
É?
Hocam öncelikle geçmiş olsun Beyaz T V Abdurrahman Sezgi. Hocam size Perşembe günü Nevzat Demir tesislerinde sormuştum.
Eu perguntei a você uma pergunta
Jorge Jesus'un bu ligin sportif gerçekliği yok,
Eu sei.
que o Jorge Jesus falou.
maçlar masada kazanılıyor lafını ve gülmüştünüz.
Eu sei.
Então eu perguntei.
Şu anda hakemle ilgili sert konuştunuz.
Você falou assim sobre você, sobre árbitro, você falou, então você acha igual, agora você acha outra coisa.
Şu anda fikriniz değişti mi? Bu maçtan sonra.
Mudou alguma opinião?
Agora vou-me rir menos. Agora vou-me rir menos.
O, o gün o soruya gülmüştüm, şimdi biraz daha az gülüyorum o soruya.
Agora tenho que me rir menos porque na realidade já começa a ser pesado. Sim.
Çünkü biraz bu durum az önce bahsettiğim gibi fazlalaşmaya başladı bu hatalar.
Tinhas razão.
Teşekkür ederiz peki. Basın toplantımız sona ermiştir.
Ok?